Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Radyo Kedisi diye bir uygulama var. Onun içine girip ve seçenekleri, uygulamayı sizlerle e, çözümleyeceğiz. Buyurun hep beraberce Radyo Kedisi'ne geçelim.
Uygulama değiştirici. Pocket, Radyo Kedisi, etkin. Radyo Kedisi, seçenekler menüsü, düğme.
Evet, seçenekler menüsü diyor. Buraya tıklıyoruz.
Seçenekler menüsü. Yorum yap, seçenekler. Alan, kapalı.
Alarmda on beş dakika, dakika, yarım saat ve kırk beş dakika diye üç seçeneğimiz var arkadaşlar.
Uyku modu, kapalı.
Uyku modunda da aynı on beş dakika, yarım saat, kırk beş dakika diye üç tane seçeneğimiz var.
Bölgeler.
Bölgelerde atıyorum Nevşehir, Aksaray, Niğde, Ankara gibi seçenek var. Yerel radyolar var burada.
Favorilerim.
Favorilerimle eklediğimiz radyolar var.
Kategoriler.
Kategorilere giriyoruz.
Alternatif, yirmi altı radyo.
Evet, şimdi burada
Arabesk, yüz altmış beş radyo. Avrasya, yirmi yedi radyo. Bebek, dans, dini, dinlenme, dünya haber, dünya müziği, ekonomi, elektronik, film müzikli, funk, görme engelli, üç radyo.
evet, görme engelli üç radyo. Buraya giriyoruz.
Radyo Kedisi, alfabetik, düğme, filtrele, düğme, otomatik tarayıcı modunu başlat, düğme.
Evet, otomatik tarayıcı modunu başlat. Burada e, otomatiğe başlattığımız zaman kendisi baştan sona tüm radyoları çalar.
Engelsiz radyo, görme engelli Türkçe pop.
Engelsiz radyo, görme engelli. Bunu favorilere nasıl ekliyoruz?
Radyoyu favorilerime ekle veya çıkar.
Duyduğunuz gibi tıklıyorum üzerine.
Engelsiz radyo favori listeniz, alfabetik, düğme. Alfabetik, filtrele, düğme. Otomatik tarayıcı, engelsiz radyo, görme engelli Türkçe pop. Radyo gönülden gönüle, görme engelli. Engelsiz radyo, görme engelli Türkçe pop.
Evet, bunu geri favorilerden nasıl çıkarıyoruz?
Radyoyu favorilerime ekle veya çıkar. Engelsiz radyo favori listenizden çıkarıldı.
Evet, böyle. Bir de arkadaşlar e, ana ekrana kilitlediğimiz zaman e, devam ediyor çalmaya. Yani resim içinde resim özelliği var ya, burada da devam ediyor. Yani herhangi bir kısıtlama yok. E, telefonu cebimize koyduğumuz zaman mesela burada görme engelli radyo var. Bir görme engelli bir arkadaşımız güzel bir program anlatıyor. O programı e, ekran kilitlediği zaman kesintiye uğramadan devam ediyor. Ve cebimizde de e, ya da kulaklıkta, kulaklığı taktığımızda rahat bir şekilde e, görme engelli arkadaşımızın programını dinleyip gidebiliyoruz. Bunun da bilgisini sizlere e, vereyim arkadaşlar.
Bir de bizleri sosyal medya adreslerinden takip ederseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Ayrıca gelecek olan videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil seslerini aktif ederseniz bizleri kaçırmazsınız ve bizleri takip edersiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.